Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir diğer bir efsanevi balığı nerede bulunur, nerede yakalanır onunla alakalı ufak bir bilgilendirme yapacağım. Şu an zaten haritada görüyorsunuz, gösteriyorum. Tepe kısımda bir noktada kalıyor. Ben oradaydım. Kısa yoldan elimize şu an alıyoruz zaten oltayı. Burası nehir. Ne yapıyoruz? Göl zokamız varmış. Göl zokasından nehir zokasına döneceğiz. Lakin özel nehir zokasına dönmemiz gerekiyor. Özel nehir zokası zaten biliyorsunuz. Zokaları genellikle suya attıktan sonra boşluk tuşuna basarak kendimize doğru çekeceğiz ki hayvana canlı yenmiş hissiyatı verdirtelim diye efsanevi balık ya diğer balıklar için de zokaların temel özelliklerinden biri bu. İlk oltamızı salladık. Bakalım denk gelecek mi? Sistem belli. Yavaştan bak. Görüyorsun. Genellikle kamerayı döndürüyorum ki görün. Yakaladım, yakaladı.
Go now I'm fishing. Got some.
Çek baba. Sol. Hadi hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Ee, sakin. Bak bu hırçınmış ya. Bekle, boşla. Evet. Bas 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 bas. Bas. Niye? Ulan var ya. Şey boşluk tut, tutmadı. Bas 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 bas. Ya da göstermedi zaten sağ tarafta. Bazen basıyorsun ama ona rağmen göstermiyor sağ tarafta. Bu dişli çıktı ama. Bu balık büyük balık gibi geliyor. Bu efsanevi balık ya. Başka bir seçenek yok. Bayağı dişli bak. Aşağı yukarı yapıyorum her zamanki gibi. Aşağı yukarı yap, çek, sağa sola çek, rastgele çek. Bir şekilde gelecek o balık zaten sana. Çek. Mesela <clears throat> o kadar video izliyorum, bakıyorum etrafta. Adamlar stabil olarak böyle çırpındığında bırakıyor. Tekrar çekiyor. Hiç hareket yok yani. Çırpınmaya başlayınca bir hareket ettiriyor sağa sola oltayı. Bizde yok bak. Bak daha hızlı getirttirdim. Ben en azından o kendini öyle hissediyorum yani, öyle söyleyeyim. Sol taraftaki o bildirim var. Bilmem ne bölgesinde bir adam seni bekliyor. O bu büyük ihtimal altıncı görevden sonra, altıncı bölümden sonra bak hop yakaladık. Nasıl bir balıkmış bakalım.
Boy, I damn well got
Uzaktan büyük de yakından daha da büyüktür. Oo, bayağı. Ne balığıymış? Bayağı büyük. Efsanevi çevik çelik başlı alabalık. Oo, bayağı iyi. Sağlam. Kaç kilo? on üç nokta otuz sekiz kilogram. Ühü, güzel güzel. Alalım bunu, saklayalım. Ya bunları zaten amacımız şu. E, efsanevi balıkları belli ikinci bölümden sonra mı? İlk bölümde mi? Tam hatırlayamayacağım. Orada bir karakter geliyor. Hani e, Rhodes olması lazım. Rhodes bölgesinde bir karakter geliyor. O karakterden teslim alıyoruz görevi. Bize diyor ki on üç tane, on üç tane olması lazım. on üç tane efsanevi balık var. Bunları yakalayın. Balık görevi de zaten e, İlk ikinci bölümde bir arazide, Rhodes'ın yakın bir arazisinde kamp yaparken, yani çadırımız, her şeyimiz, bütün ana yurt orada olduğunda, orada neydi kadının ismi? Abigail, Abigail, tam hatırlayamayacağım ismini, yanlış söylemek istemiyorum. Onun çocuğu var. Çocuğunu biz balık tutmaya götürüyoruz. Ondan sonra aktifleşiyor. Zaten zokalarla alakalı da bir bilgilendirme yapacağım size ayrıyetten. Nerede bulunur, nerede alınır diye. Zaten şu an böyle ben direkt otomatikman geçeceğim postaneye, teslim edeceğim. Ekstra bir şeyim yok. Ee, aklıma geldikçe söylüyorum zaten. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani videonun sonu bu kadar. Ee, bu tarz videolar, balık videoları tekrardan gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.